Şeyler var yani. Ekstra kat mı çıkılmış, ne olmuş? Biraz hata var. Mimarlık hatası. Ama ecel. Ecel geldi mi baş ağrısı bahane. Şimdi birçok kişi geçtiğimiz günlerde ufaktan bir deprem olmuş galiba. Nerede? Bir yerde olmuş. Ben demiştim hatırlarsanız Büyük İstanbul depremi olacak. Büyük İstanbul depreminde önce doğuda 6,5 şiddetinde bir deprem olacak demiştim. 6,5 şiddetinde bir deprem olduğunu bilemiyorum. Yani İzmir'deki depreme daha var demiştim. Büyük deprem olacak İzmir'de. Ona daha var falan demiştim. Hatırlarsanız öngörülerimde böyle demiştim. Ve Büyük İstanbul depremi 2028 dedim. Birçok kişi ha bu sene ha bir dahaki sene falan filan diyerek Büyük İstanbul depremini hep beklediler. Yok bir tane cinci hoca, yok medyum, yok astrolog, yok işte bilmem ne. Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jet Ali. Şimdi bu videomuzda Büyük Antalya depreminden bahsedeceğiz. Her şeyden önce şunu söyleyeyim. Antalya depremi Büyük İstanbul depreminden daha büyük olacak. Fakat ne kadar zaman var onu söylüyorum size. 2073 yılında olacak. 2073 yılında olacak. Çok ciddi bir deprem olacak. Ama artık alınan tedbirler demek ki işe yarayacak. Yaklaşık 41 sene yapıyor bildiğim kadarıyla. Hesapladığım kadarıyla 41 sene sonra Büyük Antalya depremi. İlk önce ne demiştim? Önceki videolarda göreceğiniz gibi, yani tutma görüntülerini 5 ay önceki söylediğim görüntüyü söyledim. İstanbul depreminden önce doğuda deprem olacak. Doğuda deprem olacak ve bunu ben aşağı yukarı ne zamandır söylüyorum? Senelerdir. Senelerdir söylüyorum değil mi? Beni devamlı takip edenler bilir. Ben dedim ki İstanbul depreminden önce doğuda deprem olacak. Ne dedim? Malatya dedim. Ne oldu? Malatya'da onlardan biri ama Kahramanmaraş merkezde oldu, ayrı konu. Yani ne oldu? İl nokta atışı tutmamış oldu. Şimdi sarkaç bakımına göre Antalya'da çok büyük bir deprem olacak Antalya'da. Ama dediğim gibi 41 sene sonra ve 41 sene içinde insanlar her depremde bizim milletimiz yavaş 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 akıllanıyor. Artık binaları çok sağlam yapmaya başlayacaklar ki demek ki 41 sene sonra olacak olan büyük depreme rağmen 8.6 şiddetinde çok büyük depreme rağmen 9 şiddetine yakın deprem olacak. Bu da şunu gösteriyor. Olan her deprem diğer depremlerin büyüklüğünü çoğaltıyor. Bu bir gerçek. Yani şimdi mesela burada deprem oldu. Kaç şiddeti? 7 küsür.
Diğer depremi daha güçlü yapıyor. Daha sonraki depremi daha güçlü yapıyor. Dolayısıyla yani fazladan binanızı sağlam yapsanız zarar yok. Ama binanız çok sağlam olması lazım. Her şeyle. Her şeyle sağlam bina falanla ilgili bir video yaptım. Ona da bakarsınız geçtiğimiz birkaç video öncesi. Şimdi dediğim gibi Antalya'da büyük deprem olacak. Çok büyük. 8.6 Türkiye tarihinde ilk sefer olacak. Çok büyük deprem. Ve 2073 yılında olacak. Yani 41 sene sonra olacak. Şu anda 2023'teyiz. 2073 yılında olacak. O seneyi de saydığım zaman 41 sene yapıyor herhalde. Şimdi ne yapıyor? Öyle mi? Yoksa 40 sene mi yapıyor? Şimdi 23'ün başını saydığımız zaman 40 sene. Tabii 40 sene sonra çok büyük bir deprem olacak. Mayıs'ın ikinci haftasında olacak. 40 sene sonra. Ölü sayısı da sadece 52 olacak. Bakın 8.6 Türkiye gibi bir ülkede deprem olacak. İşte mesela depreme dayanıklı olmayan yerler belki ciddi anlamda yıkılacak. Demek ki büyük oranda depreme dayanıklı binalar yapılacak ki 42 sene sonra, 40 sene sonra ne olacak? Ölü sayısı 52 gözüküyor. Sadece 52. O yüzden olay bu. Bir önceki videoyu dikkatli izlerseniz dondurarak ben 5 ay önce demişim ki İstanbul'daki depremden önce doğuda deprem olacak. İstanbul'daki depremden önce doğuda deprem oldu mu? Oldu. Önce o oldu. Bak bir öngörü tuttu. İkinci ne dedi? Sonra İstanbul'da olacak. Ondan sonra ne dedim ben? Hatırlarsanız. Malatya dedim. Malatya'da şeye yakın mı bilmiyorum yani. Şimdi bir dakika. Şimdi ona haritadan bakalım. Malatya ile Kahramanmaraş. Kahramanmaraş haritası. Evet.
Eşleşen bazı resimler gösteriliyor.
Şimdi bir saniye. Kahramanmaraş. Şurada bir harita açılacak. Kahramanmaraş'ın direkt kendi haritası o. Bir saniye. Şurada. Şuraya baksak daha güzel. Malatya. Ha, sınırmış. Ben Malatya dedim. Kahramanmaraş Malatya ile sınır. Ve ben bunu aşağı yukarı senelerdir diyorum hatırlarsanız. Doğu'da deprem olacak. Ondan sonra dedim ki Malatya'da olacak. Malatya ile Kahramanmaraş yan yana. Yani sadece kıl payı ilini söyleyemedim. Şimdi bunu bir deprem uzmanı söyleyebilir mi? Hayır. Ben deprem uzmanıyım. Jeofizik mühendisi miyim? Hayır. Cinler aracılığıyla hem de cinleri görmememe rağmen, yani benim ilmim düşük. Ona rağmen ne yapıyorum? Malatya'da deprem olacak diyorum. Malatya'nın komşusu Kahramanmaraş'ta deprem oluyor. Bakın haritadan Malatya ile Kahramanmaraş yan yana. Ve Malatya'da en çok etkilenen şeylerden biri Hatay'da çok etkilenmiş. Şimdi diyeceğim <clears throat> ne diyelim?
Olay bu. Dolayısıyla ben herhangi bir algı malgı yapmaya çalışmıyorum. Öngörü yapıyorum. Ve öngörümün tuttuğunu da kanıtlıyorum. Ama troller onlar algı yapmaya çalışıyor. Şimdi gerçek mi bu? Yani ne derler ona? İhmal var mı? Var. Bitti. Yani şimdi Japonya'da 9 şiddetinde depremde bina yıkılmıyor. Yok efendim yok daha derindenmiş. Japonya'nınki 300 metre derinlenmiş bilmem neymiş. Yani Japonya'daki bütün binalar hep 300 metre derinden mi oldu? Bakın Japonya'nın şu binasına bakın. Aşağı yukarı 60 katlı bina, 9 şiddetinde deprem ve yıkılmadı. 9 şiddetinde depremde yıkılmadı. Yani bu işin lamıcımisi olmaz. Biz algı yapmaya çalışmıyoruz. Her şey gözle gözüküyor. 9 şiddetinde deprem ve 60 katlı bina. Hiçbir şey de olmadı. Tabii ki 15 bin küsur ölü oldu. Şu anda 9 şiddetinde depremden tsunami dahil 15 bin küsur ölü oldu. 15.900. Burada daha az deprem oldu. Daha kısa peş peşe iki tane oldu gerçi ama şimdilik 21 bini geçti. Dolayısıyla yani hiç kimse kıvırmasın. Binalarımız sağlam, depreme dayanıklı değil. Olay bu. Yani Türkiye'deki bakın. Yani olay bu. Şimdi <coughs> ben ne yapıyorum? Şimdiden uyarıyorum. Bizim misyonumuz ne? Uyarmak insanlar. Birileri varsın, rahatsız olsun. Ben işte şöyle falan, ben 99 depreminde olan tedbirsizlikleri de eleştiriyorum. Yani bu benim eleştirelim AK Parti özel değil ki. Tamam, AK Parti'yi sevmiyorum ben ama ona özel değil. Ve halkımıza da eleştiri yapıyorum. Yani senin 10 tane dairen olacağına 2 tane dairen olsun, sağlam olsun. Bu kadar basit. Bitti. Olay bu. Olay bu. Yani demek ki 40 sene sonra halkımız tam anlamıyla akıllanacak ki 8.6 şiddetinde deprem olacak. Çok büyük deprem olacak. Ama buna rağmen ölü sayısı sadece 52 olacak. Yani benim öngörüm bu. İşte başkaları ne demiş ne dememiş bilmiyorum ben. Büyük deprem olacak doğru ama ölü sayısı az olacak. O ölülerde ne yapar? Korkup yüksekten atlayanlar, işte ondan sonra deprem esnasında yüksekten düşenler falan olabilir. Sonra işte eski binalarda enkaz altında kalanlar falan olabilir yani. Sonuçta 40 sene az bir zaman değil. 40 sene sonra binalar yenilenir. Her yeni bina sağlam bina olacağı anlamına gelir. Şimdi bunların radyatemer var, yok işte sismik izolatör var, işte demirlerin kaynakla bağlanması var, işte deniz kumu hiç kullanılmaması, kullanılacaksa yıkanması var. Birçok tedbirler var. Birçok tedbirler var. Ben bu deprem konusunda metafizik olarak yine sonuçta cinlerin his vermesiyle bir proje geliştirdim. Bana ait diyemem yani %100. Cinlerin yardımıyla diyelim. His geliyor çünkü sanki biri söylemiş gibi geliyor. Öyle bir şeyler oluyor. Cinleri olan insanlar bilirler.
10 şiddetinde depreme dayanıklı, 300 sene dayanıklı, 300 sene ömrü olan bina geliştirdim mesela. 10 şiddetinde deprem, 9 değil ama 10 şiddetinde depreme dayanıklı bina geliştirdim. İlgilenenlere prototipini bana verirsen bina senin olsun. Olay bu. Ben öyle diyorum. <clears throat> Tabii ki olay bu. Şimdi diyeceğim Antalya depremi olayı böyle. Antalya'da 8.6 şiddetinde deprem olacak fakat daha 40 sene var. 40 sene. 40 sene sonra insanlar akıllanacak ki demek ki sadece 52 ölü olacak. Yani bizim muradımız, dileğimiz hiç öyle olmaması lazım ama öyle bir şey yok maalesef. Olay bu. Hadi bakalım, iyi günler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.